B M W alınır mı? B M W alınır mı konusu aslında çok derin bir konu. O yüzden bunu uzun uzun konuşacağız sizle beraber. B M W'nin hangi kasası? Şimdi sırayla gidelim. B M W E otuz'dan başlayalım. B M W E otuz dediğiniz araba artık günümüz için konuşuyorum. Keyif arabası. Yani normal binmelik alınmaz diye düşünüyorum. Direkt bunu atlıyorum. B M W otuz altı. B M W otuz altı şu anda Türkiye şartlarında Şahin Doğan'ın yerini alıyor gençler. Yani artık Şahin Doğan almaktansa B M W otuz altıyı tercih ediyorlar. Bana sorarsanız o araba çok sorunlu bir araba. Çünkü ben daha önce o arabadan çok alıp sattım. Çok da kullandım. Otomatiğini de kullandım. Başıma dertten başka bir şey açmadı. Çok basit dertleri var. Mesela E otuz altının size en basit sorununu söyleyeyim. En basitini anlatıyorum şu anda. Cam motoru. Cam motoru sürekli bozulup duruyordu. Bir de o vitesin yanına konumlandırmışlar. Camı açarken böyle inene kadar hani cam inmek istiyor ama inmek istemiyor böyle. Camı ikna etmeniz lazım. Lütfen iner misin aşağı? Lütfen kalkar mısın yukarı diye ikna edemiyorsun. Cama tornavida falan sıkıştırıyorduk. Motorunu yaptırıyorduk. İki gün sonra tekrar cam motoru bozuluyordu. O yüzden E otuz altılar büyük sıkıntılı arabalar. Bu basit bir sorundu. Yani daha açtığı başıma motor sorunu. E otuz altıda en basit yaşadığım şeyi söyleyeyim. Yolda giderken şaft dağıldı. Bildiğiniz şaft yere düştü yani. Şaft dediğimiz şey de biliyorsunuz arkadan itişli olduğu için, arkadan çekişli olduğu için dönüyor böyle, gücü veriyor. O dağıldı gitti bir anda. Çok saçma bir şeydi yani. Bu arabada yaşanılabilecek en saçma şeyleri yaşadık. O yüzden E otuz altı da alınmaz. Direkt onu da eliyoruz. B M W E kırk altı. B M W E kırk altıyı günümüzde gençler tercih ediyor. üç otuz G'si güzel. Arabalar güzel. Herhangi bir sorun yok ama genel olarak kronik olan sorunlar her kasasında var. üç otuz, üç yirmisi, üç on sekizi hiç fark etmiyor. E kırk altıda en çok yaşadığım sorunu sizlere söyleyeyim. Durduk yere motor sorunu. Yani ne oldu belli değil. Ustaya gidiyorsun. Zaten biliyorsunuz günümüzde ustalar geçmişte de öyleydi. Ustanın eline düşeceğine yani düşme daha iyi. Hiç gitme, o arabayı yak çöpe at daha iyi. E kırk altı da benim başıma çok sorun açmıştı. O yüzden E kırk altıyı da ben alınmaz gözüyle bakıyorum. Çünkü yakışıklı, güzel duruyor. Evet, hatta bebek yüz diye piyasada anılıyor. Ama bilmiyorum. Yani başınıza dert almak istemiyorsanız bu E otuz altı, E kırk altı bunlardan uzak durmalısınız. Şimdi biraz daha bir anda hızlıca atlayalım. Bir ara kasa var, ona da değineceğim en son. B M W F otuza gelelim. B M W F otuz gerçekten çok şık bir araba. Güzel duruyor. Özellikle o saks mavileri çok hoşuma gidiyor. Çok güzel duruyor. Ama yakışıklı olduğu kadar da çok fazla masraf açıyor. İçi seni dışı beni yakar bir araba.
Bir de günümüzde fiyatları çok pahalı. Diyelim ki işte iki bin on üç modelleri şu anda bir milyon yüz, bir milyon iki yüz, bir milyon üç yüz. Hadi şu an piyasa biraz durgun. Uygunu alabiliyorsunuz, böyle üç on altıları falan uygunu alabiliyorsunuz ama bahsettiğim kasa şu an üç yirmiler. Hakiki F otuzlar yani. Çünkü üç on sekizler işte üç on altılar onlar yani tercih edilmiyor. Tercih edilse de kamufle ediliyor. Adam üç on altıya biniyor ama üç yirmiye biniyormuş gibi yapıyor. Türkiye'deki sorun şu. Bak F otuzdaki kronik sorunu da söyleyeceğim birazdan. Türkiye'deki sorun şu. Herkes B M W'yi çok seviyor, evet. Ama gençler çok yıprattığı için herkes bir ön yargılı yaklaşıyor. Şimdi bugün E otuz altı, E otuzu kim parçaladı? Gençler parçaladı. Şu an bak E otuza bir motor koyuyorlar, iki buçuk milyon fiyat çekiyorlar. Kardeşim motorun fiyatı bu. Ya bana ne motorun fiyatı oysa? Klasik araba değil bu. Eski araba, eski. Eski ayrı, klasik ayrı. Yani sen gidip de bin beygir, beş yüz beygir E otuzu alıp drag mı yapacaksın? Türkiye'de ona imkanın var mı? Onun için alıyorsan alınabilir. Aynı şey E otuz altıda da geçerli. Yani özenle özenle yapıyorlar, orasını burasını yapıyorlar. Gençler bu arabaları mahvediyor. B M W Türkiye'de ne oldu da bozuldu eski B M W'ler? Ustalar, bakın zamanında B M W Türkiye'ye yeni geldiğinde böyle ustalar bu arabaların içinden geçti. Ustalar bu arabaları tamir etmeyi bilmiyordu ama para kazanmak uğruna tamir edelim dediler. Ve de hiç olmayan kronik sorunları piyasaya çıkardılar. Yani durduk yere bir arıza vermeye başladı. Mesela B M W otuz altının elektronik arızası yoktu. Ama o ustaya götür başka bir şey yapıyor. Bu ustaya götür başka bir şey yapıyor. O ustaya git, o usta diğerini kötülüyor. Nasıl işçilik yapmış diye. Sonra oradan çık diğerine git, o onu kötülüyor. Yani para kazanma uğruna piyasadaki B M W'leri mahvettiler. Ve de gençler, en önemli etken gençler. Şu anda bakıyorsun ya düzgün bir B M W kullanıcısı yok. Gerçek yeni kasalardan bahsetmiyorum. G yirmi diyeceğim. G yirmiyi de kullanan kötü kullanıyor yani. Barttırıyor arabayı, saçma sapan hareketler yapıyor. Ya bu gözler şuna şahit oldu. Araba takla atmış B M W. Geri kaldırmışlar, düzeltmişler. Yani hiçbir şey yok. Niye takla attın? İşte yanlıyordum, şunu yapıyordum, bunu yapıyordum. Bahsettiğimiz kasa G yirmi kasa. Ya piyasada bunlar dolu. Dikkat ederseniz Scirocco gibi sürekli ağır hasarlılar, sürekli bir sorunları var. Şimdi B M W F otuzda kalmıştık. Gençlerin mahvettiği kısmını anladınız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten hepsi öyle. Bana sorun olmayan B M W gösterin, helal olsun size. Eskilerden bahsediyorum. Tabii ki gidip iki bin yirmi üç B M W'de hemen bir sorun çıkmayacak. Onlar bir beş on yıl sonra çıkacak. F otuzda en basitini söyleyeyim size. Motor sorunu. Motor arıza ışığı yaktı diye duymuşsunuzdur. F otuzlarda dalga geçerler. Motor arıza ışığı yandı. Neden yandı belli değil. Gidiyorsun elli bin lira masraf. Yaptırıyorsun, bir ay sonra bir daha yanıyor. Hadi bunu görmezden gelebilirsin diyelim. Nasıl bir şeyse elli altmış bini yüz bini görmezden geliyorsun. Çok hastasın, o kadar hayransın. Arabanın dış görünüşü için alacaksın arabayı. E tamam, dış görünüşü için alalım, çok güzel. Peki içi?
Kapı döşemesi soyuluyor. Kapı döşemesi yani çok saçma. Eldeki bu elimiz terliyor ya. Oradan soyuluyor. Çok ilginç bir araba. Gerçekten malzeme kalitesi, işçiliği çok kötü bir araba. Üstüne bir de motordan su eksiltme sorunu var. Yani motor suyu bildiğiniz bir delik yok, bir şey yok. Kabini de sağlam, her şey sağlam. Ama nereye gidiyor abi bu su? Ne oldu belli değil. Hortumlar sağlam. Yani bu arabanın da kronik sorunları var. Aslında kronik sorunları çıkartan da yine gençler olmuş oluyor. Kronik sorun durduk yere, yani fabrika çıkışı kronik sorun olarak algılanıyor ama hayır. E sen bir arabayı alıyorsun, basıyorsun. E basınca zaten arabanın bir tüm dinamiği değişiyor. Arabanın dinamiği değişince sonra yeni sahibi alıyor bunu. Ya diyor bu çok basık, ben azıcık kaldırayım. Azıcık kaldırıyor. Arabanın bir daha tüm dinamiği değişiyor. Siz sanıyorsunuz ki sadece amortisörler, süspansiyonlar. Hayır. Bir arabayı yere bastığında o araba giderken sekiyor. Alttan darbe alıyor. Kartele darbe alıyor. İşte her şey oluyor. Yani arabayı basmak aslında tüm arabanın dinamiğini değiştiriyor. O yüzden B M W alınır mı sorusuna B M W'nin hangi kasasını alacağınız çok önemli diye cevap veriyorum. Çünkü gerçekten bugün bir B M W sizin başınıza çok büyük masraf açabilir. Evinizin tam ortasına incir ağacı dikebilir. Sonra bu videoyu izlemiştim, keşke bu adamı dinleseydim dersiniz. B M W savunucuları çok fazla var. B M W fanları. Bunlara ben bir şey demek istemiyorum. Fan olabilirsin. Apple gibi. Düşünün Apple'a da bir telefonu seksen bin lira, yüz bin lira para veriyorsunuz. Ama telefon ısınıyor. Donuyor. Tamam, tabii ki işletim sistemi güzel ama ben bir telefona seksen yüz bin lira veriyorsam o telefonun ısınmaması lazım abi. Ben sana yani beş tane şu an için konuşuyorum, asgari ücret veriyorum. beş ayımı veriyorum ben sana. Bunlar benim düşüncem tamamen. B M W'nin beş serisine bakarsak zaten eskileri saymıyorum, E otuz dokuzları. B M W'nin F on kasası gerçekten güzel bir kasa. B M W'nin o kasaları çok çok yakışıklı. Yani F otuzdan daha yakışıklı olduğunu eminim. Ağır abi takılanlar için yani Passat'ın yerine tercih edilebilecek bir araba. Onda çok fazla büyük bir kronik sorun yok. Malzeme kalitesi biraz daha yüksek. Sonuçta premium bir araba. Beklediğiniz gibi böyle kötü bir araba değil. Yani ama yakıtı çok fazla, kasa çok ağır. Biraz daha düşük motorlarını alırsanız çekişi gerçekten çok sizi yorar, çok zorlar. Yakıtı da arttırıyor kasa ağır olduğu için. O yüzden ben genel olarak yeni B M W'lere yorum yapmıyorum bu videoda. Eski B M W'ler için konuşursak B M W alınmaz diyorum. Çünkü çok masraf açıyor. Yani çok keyfini alırsın. Sadece hafta sonu bineceğim dersin. Arabalarla çok uğraşıyorum dersin. O zaman alabilirsin. Seversin arabalarla uğraşmayı sonuç olarak. Ama diğer türlü asla ve asla almanı önermiyorum. Eskilerinden bahsediyorum dediğim gibi.
Yani bunlar benim düşüncem. Bu video umarım sizlere faydalı olmuştur. Çünkü gerçekten inanmayanlar videoya gidip bir tane E otuz altıya, E kırk altıya, F otuzu şu an alabilir. Bir ay sonra bu videoya gelebilir. Şimdi gel insanlar söylüyor. Yok ben aldım, hiçbir sorunu yoktu. İşte sanayiye bile gitmedim. Yağ su değişimine gittim. altı ayda bir, bilmem bir yılda bir. Abi milyonda bir sana denk geldi diye. Sen niye insanların başını yakıyorsun? Milyonda bir sana denk gelmiş yani. Bu sen bir zar atmışsın. O zar altı altı gelmiş. Ne deniyor ona? Çift gel, bir şey gelmiş işte. O senin şansına. Belki de gitmedin bile. Arabanı övmek için, piyasasını arttırmak için öyle söylüyorsun. Yoksa senin iki bin on üç model araban, kapı kolu soyulan araba bir milyon üç yüz, bir milyon dört yüz etmez yani. Ama insanlar da işte ben B M W'ye biniyorum. Ne B M W'ye biniyorum da ne oluyor? Sanayiden çıkamıyor. Ya bunlar dediğim gibi bunlar benim görüşüm tamamen. Ben B M W alınmaz kanaatindeyim. Eski B M W'lerden bahsediyorum. Eskiden kastım iki bin on beş ve aşağısı olarak yorumlayalım. Bu konuda sizin düşüncenizi de merak ediyorum. Ama bence alınmaz. Uzak durun. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.